Aziz Nesin, Türk Edebiyatı'nın ayrık otu, emekçilerin dili, kara mizah severlerin eli kolu oldu. Kimsesiz çocukların da Aziz dedesi. Beylikdüzü Belediyesi yazar Aziz Nesin'i doğumunun 100. yılında %100 Aziz Nesin isimli söyleşi programıyla andı. Usta yazarın hayatının ve kaleme aldığı eserlerin konuşulduğu programda Aziz Nesin'le ilgili bir belgesel film gösterildi.
Ben çocukken Aziz Nesin'in bir imza gününe katılmıştım. Ankara'da kitap fuarında, hiç unutmuyorum onu. O zaman çok şeydi çünkü ciddi yazar, böyle herkesle ciddi konuşan biri olarak görülmüştü. Çok heyecanla gitmiştim, işte kitabı imzalatacağız vesaire. Daha soğuk, daha mesafeli birini görmüştüm. Sonra belgeseli çekerken ama insan Aziz Nesin'i tanıma şansımız oldu bizim. Uzaktan da olsa birilerinin aktarımı üzerinden ve orada böyle içinde kıpır kıpır olan çocuğu, hep başka çocuklarla oynama, birileriyle birlikte oynama arzusunu filan keşfettik ve o beni şaşırtmıştı.
Beylikdüzü Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen programa Gülzerin Kızıler, Adnan Özyalçıner, Tahir Şilkan ve Sadık Albayrak konuşmacı olarak katıldı.
Aziz Nesin 10 milyondan fazla kitabı satılmış, basılmış, okunmuş, bütün evlere girmiş. Yani 80 milyonluk Türkiye'nin 7'den 70'e herkese katkıda bulunmuş büyük bir yazarımız. Onu kaybedeli 20 yıl oldu. Biz bugün onu anlattık. Beylikdüzü halkı çok büyük ilgi gösterdi. Salonumuz doldu. Sorular ve tartışmalar oldu. Beylikdüzü Kültür İşlerinden ve belediye meclis üyelerinden katılanlar oldu. Gayet güzel, verimli bir toplantıyla %100 Aziz Nesin dedik.